Evet, bu hikayeyi bazılarınız karıştırabilir. Bazılarınız bu ne kadar saçma amına koyayım da diyebilirsiniz. Ama yani bu benim kendi tercihim bu şekilde yazmak. Eleştirebilirsiniz beni, ona karşı değilim. Evet, şimdi dinlemeye başlayalım. Günün birinde bir kralın varis olarak uzun zamandır beklediği çocuğu doğmuş ve bu çocuk tüm krallığın umuduymuş. Çünkü kral yer yatağında hasta bir şekilde yatıyormuş. Kral öyle gururlu ve adil bir insanmış ki halkım evlerinde aç yatarken ben tok yatarım diyormuş. Ama günün sonunda en azından yer yatağında <laughs> yatayım ki halkımı... <laughs> Evet, konuya geri dönelim.
Bari adını da söyleseydin. Baştan al da adını da söyle. Yol, yolu yakınken yani, çünkü söylemedik.
Hikayenin adını mı?
Evet.
Evet. <laughs>
<laughs> bu, bu şeye döndü ya. Bir tane Hollanda'da program vardı ona.
Sizin de mi ses sorununuz var?
Evet, benim sesim yazıyor.
<laughs> Neyse, evet, konumuza dönelim. <laughs> Oğlum şu an bir program sunuyor olsak kovulmuştuk amına koyayım. Neyse.
Lütfen.
Pamuk Prens ve Yedi Dev. Devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
<clears throat> Nerede kalmıştık?